ELAZIĞ BELEDİYESİ KONSERVATUVARI bünyesinde kurulacak Halk Korosu yeni yetenekleri bekliyor.
ELAZIĞ Belediyesi Sosyal Belediyecilik Hizmetleri kapsamında faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda halk müziği, sanat müziği ve mahalli müziği yaygınlaştırmak için Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde Halk Korosu kurulacak. Halk Korosu'na başvuran vatandaşlar yeteneklerine göre seçilerek ELAZIĞ Belediyesi Konservatuvarı bünyesinde kurulacak Halk Korosu'na kazandırılacak. ELAZIĞ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, ELAZIĞ Belediyesi bünyesinde kurulacak olan Halk Korosu'na 20-55 yaş aralığındaki vatandaşlar başvuru yapabilecek. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirilecek seçmelerde adaylar ritim, tonlama, teknik ve stil özelliklerine uygunluk gibi kriterler üzerinden değerlendirilecek. Koro çalışmaları her perşembe günü saat 19.45-21.45 arası gerçekleştirilecek denildi.